Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Diyarbakır'dan devam ediyor efendim. Otomotiv sektörü deyince bölgede ismini sıkça duyduğumuz birisi var yanımızda. Mehmet Salih Kaplan. Önce kendisini dinleyeceğiz. Daha sonra da burada otomotiv sektöründe kendisinden ne gibi bilgiler alacağız? Buyurun dinliyoruz efendim.
Maceram 6-7 yaşında başladı. Küçük bir el arabası vardı benim. Süslüyordum yani tekerlerini falan filan işte. Ondan sonra merak vardı. Yani derslerim de iyiydi. Derslerim de iyi olduğu halde gene ben sanayiye geldim. Bir amcam oğlu vardı sanayide. O beni getirdi. Bu şekilde zaten çok zordur sanayi. Çıraklık yapmak çok zordur. Gene de merak var. Merak olduğu için ben kaçmıyordum. Bizim meslekte yani otomotiv sektörde şimdiki meslek daha iyidir. Biz mesela tamirciydik. Biz tamir ediyorduk. Şimdiki sök taktır. Her şeyin yedek parçası çıkmış. Yani mesela ben 20 yıldır iş vermişim kendimi. Hala yarım yamalak ustayım. Tam usta değilim öyle diyeyim. Şimdi 3 sene çalışsa çırak hemen usta oluyor. Çünkü yedek parça var yani. Her şeyin yedek parçası çıktığı için hemen sök tak. Arıza da yani cihaz çıkmış hemen söylüyor sana zaten. Arıza tespit cihazı. En lüks arabalar da geliyor. 2020'de geliyor. O zaten şeydir. Biz de takip etmemiz lazım. Ona göre cihaz alıyoruz. Şimdiki arabalar hepsi öyle. Cihaz olmasa hiçbir şey yapamıyoruz. Yani genellikle aracın hiçbir suçu yok. Yalnızca şoför hatasıdır. Yani hiçbir motorda hiçbir şekilde hiç kimse kötü motor üretmemiş. Yok falan X marka tutulmuyor. Yok bilmem arıza yapıyor. Öyle bir şey yok. Hepsi sürücüye bağlıdır. Bakımını zamanında yapsa.
Motor yağı değişimi.
Tabii motor yağı değişimi ama motor yağı değişimi yalnız değil. Bakım. Mesela adam geliyor diye işte yağını yalnız değiştir. Olmaz. Yağı, filtreleri hepsi bir kere de değişmesi lazım. Yağını yalnız değiştirdiğin zaman yaptığın işlem boşadır. Bütün filtreleri. Başta ufak bir ses geldi. Halbuki o sesten dolayı gelseydi yalnızca yağını değiştirecek, kesilecekti. Diyarbakır bölgenin en büyük şehridir. Güneydoğu'nun. Mesela tabii. Yani Bitlis'ten de müşterilerim var. Cizre'den geliyor. Siirt'ten geliyor. Yani bölgeden geliyor. Hem ustalık yönünde hem de yedek parça çok burada. Yani şu anda ben kiracıyım. Büyüme yolunda yalnızca bir dükkan sahibi olsam yeterdir. Heh. Büyüme yolunda yani gelen müşteri eksiksiz bir şekilde buradan ayrılsın. Başka bir şey istemiyorum. Yani bir de en uygun şekilde tabii. Misafirimiz olduğu için çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz.
Böyle bir fırsatı verdiğin için çok sağ olun. En azından kendimizi dile getirdik.
Diyarbakır'da yolculuğumuzda bizlere Mehmet Salih Kaplan eşlik etti efendim. Oto tamirhanesine geldik. Gerçekten kendisini tanıdık, yaptığı işi ne kadar zorluklarla yaptığını gördük. Aynı zamanda burada müşterilerine verdiği hizmetin kalitesine de buradan sizlere referans verebiliriz diyoruz. Diyarbakır'daki yolculuğumuz da hız kesmeden devam edecek. Bizden şimdilik ayrılmayın diyoruz.